Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dede.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sual. Ezeliyet-i madde ve hareketi zerrattan teşekküle enva gibi umur-u batılaya neden ihtimal veriliyor? Cevap. Sırf başka şeyle nefsini ikna etmek saadetinde olduğu için o umurun esası faydasını tebeî bir nazarla derk etmediğinden neşet ediyor. Eğer nefsini ikna etmek suretinde kasten ve bizzat ona müteveccih olursa muhaliyetine ve makul olmadığına hükmedecektir. Faraza kabul etse de tegafül ani's-Sâni sebebiyle hasıl olan ızdırar ile kabul edilebilir. Dalalet ne kadar aciptir. Zat-ı Zülcelal'in lazım-ı zarurisi olan ezeliyeti ve hassası olan icadı aklına sığıştırmayan nasıl oluyor ki gayri mütenahi zerrata ve aciz şeylere veriyor? Evet, meşhurdur ki hilali ilkte bakarlardı. Kimse bir şey görmedi. İhtiyar bir zat yemin etti. Hilali gördüm. Halbuki gördüğü hilal kirpiğinin takavvus etmiş beyaz bir kılıydı. Kıl nerede, kamer nerede? Harekatı zerrat nerede? Sebebi teşkili enva nerede? İnsan fıtraten mükerrem olduğundan hakkı arıyor. Bazen batıl eline gelir, hak zannederek koynunda saklar. Hakikati kazarken ihtiyarsız dalalet başına düşer. Hakikat zannederek başına giydiriyor.
Umur-u batılaya neden ihtimal veriliyor Gül dedem?
Ha, materyalistlerin görüşü maddeye her şeyi bağlıyorlar. Üstad Hazretleri diyor ki her şeyi maddede arayanların akılları gözlerindedir. Göz ise maneviyatta kördür. Kainata bakıyorlar, maddeden başka bir şey görmüyorlar. Dolayısıyla eşyanın yaratılışını maddeye veriyorlar. Maddenin ezeliyeti ve zerrelerin hareketinden neviler nasıl teşekkül etmiş? 1,5 milyon nev varmış. Çoğulu enva, tür yani. Deve bir nev, 1,5 milyondan fazla tür hayvan varmış. Bu envalar nasıl teşekkül etmiş? Diyorlar ki zerreler, atomlar hareket etmiş de maddede ezeli işte eşya, envalar teşekkül etmiş. Balıklardan ceylanlara, insanlara kadar umur batılaya, batıl emirlere, batıl fikirlere nasıl ihtimal veriliyor ki maddelerin hareketinden oluyor?
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Üstadın hareket-i zerrat hakkında risalesi var. 29. sözde özel bir bahis var. Burası sanki onun çekirdeği gibi. Oradaki hareket-i zerratı şuna benzetiyor. İnsan yazı yazarken kaleme mürekkep koyuluyordu eskiden dolma kalemlere. Mürekkeple bir yazı yazıyorsunuz. Yazı orada, kalem burada, katibi görmüyoruz.
Bu yazı nasıl teşekkül etti? Efendim bu mürekkepler hareket ede ede onun titreşiminden yazı meydana geldi. Ahmet yazılı mesela. A hareket etti, H yazdı. H de hareket etti, M yazdı. M de hareket etti, E yazdı. E de hareket etti, D yazdı. Oldu Ahmet. Hareketi zerret o. Atomların hareketinden eşya meydana gelmiş onlara göre. Peki güzel ama aynı mürekkepten değişik yazılar var. Biri şiirle ilgili, biri fizik ile ilgili, biri makale, biri kimya ile ilgili, biri makale, biri dini ile ilgili, biri din ile ilgili bir makale. Efendim mürekkep bunların hangilerini biliyor? O mürekkep fizikçi mi, kimyacı mı, ilahiyatçı mı, şair mi? Mürekkebe de bir sıfat vermek lazım. Hangisi bu? Ya hepsi diyeceğiz ya hiçbiri diyeceğiz. Mürekkep atomlar, fizik ve matematikte biz. İnsan atomla yazılıyor, çam ağacı atomla yazılıyor, kavak da atomla yazılıyor, ceylanda, aslanda, hamside, balinada, tavukta hepsi aynı mürekkebe yazılıyor. Mürekkep bunların hepsini mi yazmayı biliyor? Bu batıl bir fikir oluyor yiğitlerim. Mürekkep yazı yazamaz. Atomda adam yapamaz, yazamaz. Balık da yazamaz, ceylan da yazamaz. Bu kesin hakikat olduğu halde bu kadar batıl fikre nasıl ihtimal verilebiliyor? Soru bu. Allah tohum ve çiçeği öyle bir özellikte yaratmış ki adeta o tohum ve çiçeğin sümbülleşip açması için bütün kainatın seferber olması gerekiyor. Yani o tohumun kendi bünyesindeki sistem kainat sistemiyle entegre oluyor. Entegre bir şekilde çalışıyor. Öyleyse bir çiçeği ihya etmek için bütün kainat çarklarının işletilmesi gerekiyor. Eğer çiçeği atom denilen zerre yapıyor diyorsan o zaman o atomun bütün kainata sözü geçecek bir ilim ve kudrete sahip olmasını da aklen kabul etmen gerekir ki bu hurafenin en hurafesidir denilmek isteniyor.
Sırf başka bir şeyle nefsini ikna etmek için cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay yiğidim. Başka şeyle, yani Cenab-ı Hak'tan başka şeyle, yani Cenab-ı Hakk'ı düşünmeyip Cenab-ı Hakk'ı düşündü mü beni bir yapan var dedi mi buna karşı görevler başlıyor. Nimet şükürsüz olmaz. Bu nimeti sana kim verdi? Allah. Peki nasıl şükür edeceksin? Her şeyin vazifesi var. Havanın vazifesi var, suyun vazifesi var, elin vazifesi var, ruhun hiç mi vazifesi yok? Bunları kullanan ruhtur. Kainatı kullanan da ruh. Sanki birisi gömleğimiz, birisi paltomuz. İkisinin içindeyiz. Ruh göz penceresinden görüyor ama güneş de görüyor. İkisi bir araya geliyor da ruh görüyor. Ruh da görme sıfatı var da göz penceresinden görüyor. Demek ki beden de ruhumuzu kuşatmış bir cihette.
Bedenle ruh kainatla münasebet kuruyor, kulakla sesler alemiyle ilişki kuruyor. Rüyada adam işitiyor değil mi? Kulakla işitmiyor, orada başka bir şekilde işitiyor. Rüyada görüyor, göz kapalı, orada başka türlü görüyor. Ruhta görme, işitme var ama üstadın bir cümlesi çok mühim. Göz bir hassedir ki ruh bu alemi o pencereyle seyreder. Bu alemi, bu çok mühim. Başka alemleri bedensiz de seyreder. Bu alemi görmek istiyorsa ruh bu göz penceresini açacak ama gözünü kapar, uykuya dalar, berzah aleminde dedesiyle görüşür. O alemi görmek için bu göze ihtiyaç yok. Uyur, yanında konuşursan duymaz. Hayyala salah, namaz vakti geldi diye uyandırırsın. Yahu rüyamda dedemi gördüm. Nerede deden? İstanbul'da metfun. Bizi duymuyorsun, İstanbul'da ölmüş dedenle görüşüyorsun. Nasıl oldu bu iş? Demek ki onu gören göz ve onu işiten kulak bunlar değil. Bu şekilde ruhun bütün kainatla irtibatı var. Ruh biliyor ki benim vazifem var. Gözün vazifesi var da benim vazifem olmaz mı? Gözü yapan olur da beni yapan olmaz mı? Güneş yapan olur da gözü yapan olmaz mı? Bunu ruh biliyor.
Tebeî bir nazarla derk etmediğinden neş'et eder cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. O işin temeline inse çok fasit olduğu ortaya çıkacak. Gerçek dışı olduğu ortaya çıkacak. Esası fasidesi o. Ama ona tabi tebai bakıyor. Ona tebey bakıyor. Tebey olması şu. Mesela ben size bakıyorum, yastıkları da görüyorum. Bu tebey olur. Kasten size bakarken tebey olarak da yastıkları görüyorum. Ama tebey oluyor bu. Bunlar da iman hakikatlerine tebey bakıyorlar. Kasıt olarak öteye bakıyorlar. Menfaatlerine bakıyorlar, zevklerine bakıyorlar ama tebey olunca rahat aldanabiliyorlar. Kasti baksa bu fikir gerçekçi olur mu olmaz mı diye incelese fasit daireden çıkacak. Tebey ona diyorlar. Camdan baktığımız zaman dışarıya bakıyoruz. Cama bakmak tebey olur. Bir de hanımlar cam silerken cama bakıyorlar. Orada cam asıl oluyor, dışarı tebey oluyor. Onlar da dışarıyı göremiyorlar. Biz camı görmüyoruz, hanım dışarıdakini görmüyor. Çünkü biz asıl olarak dışarı bakıyoruz. O asıl olarak cama bakıyor. Bir şeye aslı olarak baktınız mı ötekiler tebeyi kalıyor. Dünyaya aslı baktınız mı ahiret tebeyi kalıyor. İman hakikatlerine aslı baktın mı dünyanın kendi tebeyi kalıyor. Onu diyor. Eğer nefsini ikna etmek suretinde kasten ve bizzat ona müteveccih olursa cümlesi, eğer ikna olmak istiyorsa o fikir doğru mudur değil midir? Kasten bizzat o fikri incelese anlar ki bu muhaldir, saçmadır, makul değildir. O zaman anlar. Aslı olarak dünyaya bakıyorlar, zevke safaya bakıyorlar, iman hakikatlarına tebey bakınca rahat aldanıyorlar. Mühim bir ders burası yiğitlerim. Aslı olarak iman hakikatlarına baktı mı peşine görev gelecek.
Demiş ki Nasara ne kelime? Demiş he, diyelim ki sorsan ki hangi babdan gelir? Nasıl Nasara bir şey değil ama peşine babını soracak. Adam inandı mı peşine ibadet geliyor. Haramlardan kaçmak geliyor. Kötü ahlakları bırakması gerekiyor. İçkisini, kumarını, şusunu, busunu terk etmesi gerekiyor. Sadece inanmakla iş bitmiyor. Peşine bab geliyor. Bu psikolojik bir şey. Onun için nefis inanmamaya meyilli. Kasten dünyaya baktığı için, ahirete tebeî baktığı için rahat aldatılabiliyor. Tegafül-ü anis-sani kendi yapandan bilerek gaflet etmek demektir. Gaflet etmesi neticesinde o batıl fikri kabul eder, kendini yaratanı kabul etse peşine ibadet gelecek. Onun için ne yapıyor? Tegafül-ü anis-sani. Allah'tan bilerek gaflet ediyor. Oradan o fikri kabul eder diyor. Dalalet ne kadar aciptir. Dalalet batıl fikirlere deniliyor. Aklın sapmasına deniliyor. Aklın yanlış fikirlerine, yanlış inançlarına dalalet deniliyor. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.